Bağlamayı elime ilk aldığım zamanlar bu parçaya çok heveslenmiştim arkadaşlar. O dönemde öğrenmeye çalışırken tabi ciddi manada kaynak eksikliği vardı. Nasıl öğreneceğimi, nasıl kavrayacağımı bilemiyordum. Kürtçe bir eserden bahsediyoruz değerli dostlar. Eski bir şarkı. Parçayı dinlediniz mi bilmiyorum.
Canda
Notalarını Jiyan Koca'nın albümünden çıkarttım.
Sozek ve rojanda şevçu canê tu nehat.
Bu eser Si karar sesi değerli arkadaşlar ve uzun sap bağlamayla icra edilmiş. Elimde kısa sap bağlama var. Aynı süslemeleri uygulamaya çalışacağım. Birazdan zaten eserle beraber icra etmeye çalışacağım. Öncesinde akordumuzu şu şekilde ayarlayacağız. Alt telimizi mi yapıyoruz, yani E harfi. Orta telimizi la yapıyoruz, yani A harfi. Üst telimizde Si notası yapıyoruz, yani B harfi. Şuradan karar sesi verdiğiniz zaman akort cihazı size B harfini yani Si notasını veriyorsa bağlamanız bu parçayı çalmaya uygundur demek. Hocam ben do'dan çalabilir miyim? Çalabilirsiniz tabii ki. La'dan çalabilir miyim? Ondan da çalabilirsiniz. Hiç fark etmez. Maksat aynı sesi elde etmek arkadaşlar. Ki birebir ilerleyeceğiz. Aynı süslemeleri hem parçada dinlemenizi istiyorum hem de bağlamada nasıl yapabiliriz ona dikkat etmenizi istiyorum. Avantajımız da var arkadaşlar. O da parçayı söylerken o esnada da çalabileceğiz. Yani giriş bölümündeki notalar ile söz bölümündeki notalar aynı. Kürtçeyi bilmeyen arkadaşlarımız vardır, çalmak isteyen vardır. Ya bu parça ne demek istiyor diye merak edenler için de Kürtçe sözlerin Türkçe çevirisini de sizinle paylaşacağım. Evet, eseri açtığımız zaman yarım başlıyor arkadaşlar. Onun için ben burayı atlıyorum. Gördüğünüz gibi Jiyan Koca burada söze giriyor.
Canda babiçanda zek ve rojanda
Burayı atlıyorum. Sözü bitirdikten sonra saz bölümü başlıyor. Oradan itibaren çalmaya başlayacağım.
ezmam heya melebanda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eseri birebir icra etmeye çalıştım. Dediğim gibi uzun sap bağlama bir eser, kısa sap bağlamayı uyguladım. Şimdi eseri öğrenirken bazı mızrap teknikleri var. Onlara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü onu yaptığınız zaman eserdeki o duyguyu yakalamış olacaksınız. Orası çok önemli. En basit haliyle nasıl çalabiliriz zaten onun notalarını göstereceğim. Rahatlıkla çalabileceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Bu içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum bekliyorum sizden. Dönütlerinizi bekliyorum. Bu aralar videolar çok etkileşim almıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de az yorum alması açıkçası. Dönütlerinizi yazın. Solfejini yapmam istediğiniz eser varsa onu yazın arkadaşlar. Eleştirileriniz varsa onu yazın. Sizden muhakkak dönüt bekliyorum. Şimdi parçamızı her zamanki gibi dinleyeceğiz. Dinlediğimizi kısa kısa bağlama uygulayacağız. En basit haliyle nasıl çalabiliriz, süslemelerini nasıl yapabiliriz, onunla ilgili detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız notalara lütfen dikkat edin. Burada la notasını kullanacağız. Orta telin 3. perdesi gördüğünüz gibi. 5. perde olan si bemol 2 notası hem üstteki do hem de serçe parmağımız ortadaki do notasına gelecek. Re notasını kullanacağız. Mi ve fa notalarını kullanacağız. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit bir nota yapısına sahip gördüğünüz gibi. Şimdi ilk cümleyi duyuyorsunuz bakın.
Evet, dinliyorsunuz. Hareket bu arkadaşlar. Buraya kadar solfejleyeceğiz. Lütfen acele etmeyin, kafanız karışmasın. Şimdi en basit haliyle notaları şunlar. Bakın. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re diyoruz. Sondaki re'nin ölçüsünü kaçırmayın arkadaşlar. Bir kez daha. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re diyoruz. Bu en basit hali. Eserde yapılan hareket şu, bakın. Hareket bu arkadaşlar. Yani bakın burada bir mızrap hareketi var. O da şu. Re, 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 re. Bakın re, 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 re. Re, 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 re. Re 8'lik olsun. Re, re. 16, 16. Re, re. 8, 8. Umarım anlamışsınız arkadaşlar. Re, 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 re. Mızrap olarak da re, re, re. Üst, alt, üst, üst, alt. Üst, alt, üst, üst, alt şeklinde bakın. Bu hareketi yapacağız arkadaşlar. Kaçarı yok. Şimdi burada yapıyoruz. Bakın. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re, re, re diye bekliyoruz burada arkadaşlar. Re, re demeyeceğiz. Çalmayı orta düzey bilenler için arkadaşlar. Yoksa en basit haliyle mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re diyeceksiniz. Ama hocam ben bunu zaten biliyorum yapmayı. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re, re, re diye bekleyeceksiniz. Bakın re, re, re. Sonra şeklinde duracağız arkadaşlar. Parça parça gidiyoruz bakın. Evet. Şeklinde arkadaşlar. En basit haliyle burası nasıl çalınır? Bakın. Re, do, si, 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 do, re, do, mi, re, do diyeceksiniz. Ölçüyü kaçırmayın. Bir kez daha. Re, do, si, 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 do, re, do, mi, re, do. Şimdi ikisini birleştirelim en basit haliyle. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re, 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 do, si, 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 do, re, do, mi, re, do diyoruz. Burada hangi süslemeyi yapabiliriz? Bakın. Diyebiliyoruz arkadaşlar. Yani re, re, do, si, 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 do. Bakın gördüğünüz gibi re, re, do, si, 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 do, re, re, do, si, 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 do, si, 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 do, si, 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 do. Aynı hareket, sondaki nota do olacak arkadaşlar. Re, re, do, si, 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 do. Sonra re, do, mi, re, do, do, do diyoruz arkadaşlar. Do, do, do. Hareket bu. Lütfen burada kalın. Re, re, do, si, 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 do, re, do, mi, re, do, do, do. Evet. Devamını dinliyorsunuz. Evet. Çalıyorum. En son do'da kaldık ya. Bakın.
Hareket bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi umarım kafanız karışmıyordur. En basit haliyle burayı nasıl çalabiliriz? Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani do do si la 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 si do si re re do si diyorsunuz. En basit haliyle bir kez daha do do si la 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 si do si re re do si. Bakın burada serçe parmak kullandım. İsterseniz baş parmağınızı kullanabilirsiniz. Do do si la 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 si do si re re do si. Fark etmez arkadaşlar, tercih sizin. Niçin serçe parmak kullandım? Çünkü burada bazı süslemeler yapacağım. Süslemeli halini merak edenler için do do si la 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 si do si re re do si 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 diyoruz arkadaşlar. Bir kez daha bakın, burada yaptığım hareket çok önemli. Do do si la la. Bakın do do si la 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 si do si re re do si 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 diye bekleyeceksiniz. Do do si la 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 si do si re re do si si si. Evet. Şimdi ne yapalım? 3 bölümün en basit halini birleştirelim. Hazır. Mi re do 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 re mi re fa mi re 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 do si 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 do re do mi re do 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 si la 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 si do si re re do si. Ondan sonra yani si si la sol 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 la si la do si la. Bu arkadaşlar la. Bu kadar. Gördüğünüz gibi la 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 demiyorum çünkü arada nefes de yok arkadaşlar. Si si la sol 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 la si la do si la mi re do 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 şeklinde devam edecek arkadaşlar. Zaten söz bölümüne geçmiş oluyoruz. Bu kısımda yapacağımız süsleme şu, bakın. Gördüğünüz gibi si si la sol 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 la. Hareket bu arkadaşlar. Si si la sol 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 la. Si si la sol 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 la si la do si la. Şimdi burayı bitirdik. Aslında eseri bitirdik arkadaşlar. Gelin en basit haliyle bütün notalarını birleştireyim. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. Birleştirirken bazı notaları fazla söyleyebilirim. O da içini doldurmak için. Aslında bir tane re demişimdir size öğretirken. Şimdi söylerken iki tane re'yi söylemiş olabilirim. Şunu unutmayın. İlk söylediğim dörtlük notadır. Şu anda söyleyeceğim iki tane sekizlik notadır. Yani ikisini birleştirince aslında bir tane dörtlük ediyor arkadaşlar. Onun için karıştırmayın lütfen. Hocam bir önceki ekranda bir tane re söyledin, şu an iki tane re söylüyorsun demeyin arkadaşlar. Hazır. Mi re do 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 re mi re fa mi re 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 do si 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 do re do mi re do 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 si la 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 Do, si, re, re, do, si, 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 la, sol, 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 la, si, la, do, si, la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, isterseniz bir de süslemeli olarak söyleyeyim ama notalarını ekrana vermeyeceğim, bilginiz olsun. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re, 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 do, si, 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 do, re, do, mi, re, do, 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 si, la, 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 si, do, si, re, re, do, si, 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 la, sol, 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 la, si, la, do, si, la. Tek nefeste söylemeye çalıştım. Şimdi derin bir nefes alayım. Bir daha söyleyeyim. Hiç beğenmedim bunu. Bir kez daha söylüyorum. Hazır. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re, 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 do, si, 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 do, re, do, mi, re, do, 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 si, la, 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 si, do, si, re, re, do, si, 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 la, sol, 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 la, si, la, do, si, la diyoruz ve söz bölümüne geçiyoruz. Şimdi Jiyan Koca söylerken ben de ona eşlik etmeye çalışacağım. Ondan sonra da sizinle notalarını söyleyeceğim. Göreceksiniz ki arkadaşlar aynı notaları uygulamış olacağız. Bakın şimdi en basit haliyle söyleyeceğim notalarını.
Canda tu gul çanda te sozek ve rojanda şevçu cani tu nehati ezmam heyam lebanda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar notalarını söylüyorum. Aynı notaları vereceğim. Sözlerini söyleyerek ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bakın. Mi, re, do, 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 re, mi, re, fa, mi, re dedik ya. Canda tu gul babı çanda. Sonra re, do, si, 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 do, re, do, mi, re, do. Yani te sozek ve rojahanda dedi. Sonrasında do, si, la, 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 si, do, si, re, re, do, si. Yani şevçu cane tu nehati dedik. Sonra yani si, la, sol, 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 la, si, la, do, si, la. Yani ezmam heya melebanda diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıp da söylemek isteyenler için yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiğince. Birleştirelim. Canda tügül babı çanda te sozek ve rojahanda şevçu cane tünehati ezmam heya melebanda diyoruz ve eserimizi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Parçanın çalımı bence gayet basit ki si notası üzerinden çalınıyor ve kısa sap bağlamayla çaldık. Aynı sesi kullandık ve çalarken nasıl söyleyebiliriz onunla ilgili de bilgi sahibi olmaya çalıştık. Umarım videoyu atlamadan izliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu bir eğitim videosu. Bunda atlanma olmaz. Ya ben zaten burayı biliyorum şuraya geçeyim denmez arkadaşlar. Lütfen sabırla dinleyin. Eserlerin içindeki o notaları, süslemeleri detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız ve bu konuda gerçekten azimliyseniz bu eğitim Videolarını sıkı takip edin. Bunun için de kanala abone olmayı unutmayın. İçerik hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi yorum kısmına duygularınızı, dönütlerinizi, eleştirilerinizi, beğenilerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hatta solfejini yapmamı istediğiniz eser varsa da onu da yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.